Şanlıurfa'da Karalı Aşireti dört yüz kişiyle Gelecek Partisi'ne katıldı. Partiye yeni katılanların rozetlerini İl Başkanı Hidayet Baysal taktı.
otuz bir Mart yerel seçimler öncesi siyasi hareketlilik devam ediyor. Şanlıurfa'da yerel seçimler öncesi siyasi partilere katılım devam ediyor.
E, Mahmut Karalı kardeşimiz e, dört yüz kişilik bir katılım partimize sağlamıştır. Aile büyükleriyle beraber e,
Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Gürpınar mahallesinde de bulunan Karalı Aşireti dört yüz kişi Gelecek Partisi'ne katıldı.
güç verdiler. İnşallah e, Mehmet kardeşimiz de bizim belediye meclis üyemizdir. E, Allah'ın izniyle inşallah onu da belediyede de göreceğiz.
Partiye katılımını sosyal medya hesabından paylaşan İl Başkanı Hidayet Baysal açıklamalarda bulundu.
Evet değerli basın mensupları, bugün e, Gürpınar köyünde e, Karalı aşiretinde e, bizim partimize Gelecek Partisi'ne e, Mahmut Karalı kardeşimiz e, dört yüz kişilik bir katılım partimize sağlamıştır. Aile büyükleriyle beraber e, partimize katıldılar. Burada öncelikle aile büyüklerine ve Mehmet kardeşimize teşekkür ediyoruz. E, partimize güç verdiler. İnşallah Mehmet kardeşimiz de bizim belediye meclis üyemizdir. Ee, Allah'ın izniyle inşallah onu da belediyede de göreceğiz. Belediyede partimizi temsil edecek.